Herkese merhabalar. Öncelikle bugün bayram ve ben hızlı bir videosu. Oha. Hızlı bir <laughs> videosu olacak. Video çekebiliyorum ama yükleyemiyorum. Yani elimde bayağı bir video var aslında. Ama yükleyebilecek bir durum yok bugünden. İşte o yüzden cuma günü eve döneceğim zaten. Ha, cumartesi. Bugün cuma. Eve döneceğim. Eve döndüğümde teker teker yüklemeye başlayacağım. Öncelikle yeni bir mikrofon da alacağım yolda hemen gitmeden. Kaliteli bir mikrofon alacağım. Yani mikrofon almak o kadar kolay değil yani. İşte başka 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 bir şey yok. Olaylar bunlar. Video editleme kısmında anlayamadım, birkaç bir şey olmuştu. Artık video editleyebiliyorum. Oley. O yüzden şimdi yani artık videoları durdurup işte şey bir saat aşağı inip falan yapabilirim. OBS kullanmayı denedim. O kadar çok kasıyor ki. Ekran oluyor. O kadar çok kasıyor ki. Her neyse. Olay bu. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar. FPS birden uçtu. Oha, bilgisayar 95 derece. Kapatayım bari.